Vatandaşlarımız hepiniz hoş geldiniz.
Az.
Bütün sözlerimize olduğu gibi bugünkü sözümüze de Rabbimizin adıyla başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Basına ve kamuoyuna. Bugün burada ilçemizde yıllardır sürmekte olan su sorununa dikkatleri çekmek için toplanmış bulunuyoruz. İlçemizde yaşanan su sorununun temeli eskilere dayanmaktadır. Büyüklerimiz hatırlayacaktır. Su ihtiyacımız eski dönemlerde Kulp çayının gürül gürül bir o kadar da berrak akan suyundan karşılanıyordu. Ne zaman ki Kulp çayına hidroelektrik santralleri kuruldu, ne lezzet kaldı ne de temiz ve gürül gürül akan suyumuz. Hidroelektrik santrallerinin kurulmasından sonra su sorunu baş göstermeye başladı. Tabii ki artan ilçe nüfusumuz da bu sorunun oluşması noktasında önemli bir etken oldu. En son iki bin on beş yılında gazeteler Kulp'un içme suyu sorunu çözüldü diye manşetler attılar. Yapılan hesaplara göre altı buçuk milyona mal olan proje ile su sorunu çözülmüş oluyordu. Ancak bugün iki bin yirmi yılındayız ve su sıkıntımız hala devam ediyor. Yani evdeki hesap çarşıya uymadı. Peki bugün durum nedir? Bugün geldiğimiz noktada yaşadığımız sıkıntıları şu şekilde sıralayabiliriz. Bizler temiz bir suya, daha doğrusu suyun kendisine erişim noktasında sıkıntı yaşıyoruz. Annelerimiz geceleri su nöbeti tutmaya başladılar. Depoları olan evler her ne kadar bu sorunu az hissetseler bile deposu olmayan vatandaşlarımız en temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamamaktadırlar. Özellikle salgın sürecinde temizlik konusunun önemi ortadayken vatandaşlarımız genel temizliklerini yapacak suyu bile bulmakta zorlanmaktadırlar. Ve bu anlamda suya sabuna maalesef dokunamamaktadırlar. Burası önemli olduğu için bir kez daha tekrar ediyorum. Özellikle salgın sürecinde temizlik konusunun önemi ortadayken vatandaşlarımız genel temizliklerini yapacak suyu bile bulmakta zorlanmaktadır ve bu anlamda suya sabuna maalesef dokunamamaktadırlar. Su olmadığı için kadınlarımız ev temizliklerini gönül rahatlığı ile yapamamaktadırlar.
Hakikaten yaşadığımız su sorunu bu haliyle can yakıcı bir duruma gelmiştir. Soruyoruz, peki sıkıntı nerede? Sıkıntının sebebini bizzat yetkililerin ağzından dinleyelim. Sizler de duymuşsunuzdur. Geçtiğimiz günlerde ilçemizdeki hoparlörlerden bir duyuru yapıldı. Duyuruda yaz aylarında kaynak suyunun azalmasından kaynaklı ilçemizde su kesintilerinin yaşanabileceği belirtilerek vatandaşlardan suyu tasarruflu kullanmaları istendi. Sorunun temelinde görüyoruz ki var olan kaynağın ilçe halkının ihtiyacını karşılayamaması durumu yatmaktadır. Bizler biliyoruz ki gerek belediyemiz gerekse DİSKİ Genel Müdürlüğü var olan bu problemden rahatsızdırlar. Ve bu konuda depoların dışarıdan doldurulması gibi bazı çözümler de sunmaya çalışmaktadırlar. Bizler en temelde istiyoruz ki Kulp'un can yakıcı bu sorunu ile ilgili halk bilgilendirilsin. Geçtiğimiz günlerde ilçemiz yerelinde haber yapan pasurlife nokta com sitesi halkın haklı sorularını gündemleştirmiş ve Sayın Kaymakamımız aynı zamanda ilçe belediye başkanımıza bazı sorular yöneltmişlerdi. Ancak üzülerek görüyoruz ki bu konuyla ilgili sorulan sorular cevapsız kalmıştır. Halkın bu konuda bilgilendirilmemesi kabul edilecek bir durum değildir. Sizlerin huzurunda pasurlife nokta com sitesinin sorduğu soruları tekrar sormak istiyoruz. Kulp'un mevcut su sorununun çözümüyle ilgili belediyenizin herhangi bir girişimi var mı? İkinci sorumuz. Geçtiğimiz günlerde DİSKİ Genel Müdürü Fırat Tutşi'yi ziyaretinizde neler konuşuldu? Üçüncü sorumuz. Mevcut kaynağın ilçe halkının ihtiyaçlarını karşılamaktan uzak olduğu tarafınızca da belirtilirken yeni bir kaynak arayışı içinde misiniz? Bu konuda herhangi bir çalışmanız var mı? Son olarak kış aylarında yaşanan özellikle suların çamurlu akması ile ilgili bu sorunu çözmeye dönük herhangi bir çalışma yapacak mısınız? Bizler istiyoruz ki bu can yakıcı sorun temelli çözülsün. Yetkililer bu soruna eğilsin ve sorunun çözümü için gerekli girişimlerde bulunsun. Sözlerime son verirken sizleri bu sorunu daha fazla gündemleştirme adına bugün saat yirmi birde Twitter'da düzenleyeceğimiz tag çalışmamıza destek vermeye davet ediyorum. Hashtag'imiz Diyarbakır Pasur susuz olacak. Hepinize